Ya şimdi pandemi sürecinde geçen sene çok yıprandık biz. Gerçekten profesyonel bir sporun içindeyiz. Dünyanın en ağır sporunu icra ediyoruz biz. Geçen sene 5 ay, 6 ay çoluk çocuktan ayrı kamp dönemlerine girdik. Yazı getirdik. Bugün olacak, yarın olacak derken gerçekten böyle maddiyat değil de maneviyat yönünden çok yıprandık. Bize bir tarih verilmedi. Ben yetkili olsaydım, geçen sene zor bir süreç geçirdi. Tüm dünya, ülkemiz olarak geçirdik. Derdim ki ben federasyon başkanı olarak veya yapacağım, yapmayacağım. Ama ben geçen seneki duruma bakarak derdim, bir Şaban Yılmaz olarak ben pandemi sürecinde riski alamam ve çocuklarımıza derdim ki bu sene pandemi sürecinde biz güreşçiler olarak bu sezonu kapatıyoruz. 2021'de herkes hazırlansın.
Kameraya bakılacak değerli seyirciler.
Açıkta kaldı mı kalmadı mı?
Kameraya bakıyor.
Mağlubiyetinden sonra, kararından sonra Karadeniz'de tabii ki Şaban Yılmaz etrafında. Evet. Evet, gol hakemleri galibiyetini ilan etti Bilgehan.
Şaban Yılmaz finalde. Şaban finalde. Kazanıyor. Şimdi Er Meydanı'nda.
Ben Şaban Yılmaz olarak kime sorarsanız sorun, ben bu sahalarda fiziğimle, gücümle diğer başpehlivanları gördüm. Son sezonlarımı böyle Şaban Yılmaz sonuna kadar bu işin hakkını verdi, çekildi demek istiyorum. Yani gidip de sahada bir iki dakika güreş yapıp da kenara çekip de ben bu işi ya tam yaparım ya da hiç yapmam. Ben birincilik tattım, ikincilik tattım, üçüncülük tattım yıllardır. Tabii birinciliğin yeri doldurulamaz, anlatılmaz, yaşanır. Biz Bismillah dediğimiz zaman oradaki kemer hedefimiz. Yani geçen son Kırkpınar'da da siz de şahit oldunuz. Biz sahada elendik ama baş altında, büyük ortada mücadele veren kardeşlerimiz vardı ve abimin oğlu yeğenim Özkan Yılmaz'ı destekledik. Ve oradaki sevincimi ben anlatamam. Orada anlatılmaz, yaşanır. Dedim ki Şaban Yılmaz olarak buraya Bismillah deyip belki de çekilmeyi düşünüyordum. Ama yeğenimiz de başpehlivan olduktan sonra onu yalnız bırakmayalım diyoruz. 45 kadar yapacağız inşallah o sahada. Ben Başpehlivan Şaban Yılmaz, 660. Kırkpınar yağlı güreşlerini yine D-Max'te izleyebilirsiniz. Herkese saygılar, sevgiler.